Bursa, Balat Zümrüt'te, Ultra Lüks üç artı bir dairelerimiz, Lookhause gayrimenkul aracılığı ile siz alıcılarımıza sunulmuştur. Balat Zümrüt, Balat'ta yirmi sekiz dönümlük alan üzerinde iki yüz dört konutluk benzersiz bir projedir. Yaşama kültürümüzü, komşuluk ilişkileriyle karıştırıp, kaynaştırıp, yaşamsal birliktelikle çoğaltan bir mahalle burası. Balat Zümrüt, her şeyiyle insana yeten, sosyolojisiyle, aktüalitesiyle, töresiyle özgün değerlerimizi yaşandıkça çoğaltacak büyük bir avludur. Eviniz, mimarımızca, en ince ayrıntıya ve yerleşim kolaylığına uygun olarak planlanmıştır. Sizi yormayacak, hayatınızı kolay kılacak ve huzur duyacağınız mekanlar olarak tertiplenmiştir. Kısaca, konforlu yaşam, huzuru getirmektedir. Daire başına iki araçlık otopark mevcuttur. Otoparkınızdan dairenize çıkabilme imkanı sağlanmıştır. Otopark katında her evin kapalı bir deposu bulunmaktadır. Otopark sirkülasyon planı tek yönlü, ayrı giriş çıkışlı olup aksamamaktadır. Elektrik kesintilerinde jeneratör direkt devreye girmektedir. Akıllı çözümler ve akıllı hayat felsefesiyle, site yönetim ve kontrol sisteminin otomasyon çözümü sağlanmış. Bariyer ve garaj kontrol sistemi akıllı hale getirilmiştir. Bildirim ve uyarı sistemlerinin oluşturulması iOS ve Android sistemler ile kontrol edilebilir, otomasyon çözümleri bulunmaktadır. Site ve daire otomasyon sisteminin kurulması ile konfor parmaklarınızın ucunda.
Doğa ve çevreye saygı felsefemiz ile, düşük su tüketimi sağlayan batarya ve armatürler kullanılmış, düşük elektrik tüketimli ankastre ürünler ve L E D aydınlatma ürünleri tercih edilmiştir. En ekonomik ısınma sağlayan kalorifer kazanları ve gerçek ısı yalıtımlı dış cephe ve pencereler ile enerji tasarrufu yapılmıştır. Dairemiz ile ilgili tüm sorularınızı değerli danışmanımız Seda Bağcılar ile iletişime geçerek öğrenebilirsiniz. Lookhause Gayrimenkul, güvenilir iş ortağınız.